Anayasa her şeyden üstündür. Hepimiz var olan sistemi savunduğumuzu iddia ediyoruz. Savunuyorsak bu sistem ne diyorsa o olacak. O sistem gereği de muhataplarımız burada tek tek milletvekilleridir. Partilerle ilgili olan sayısal olarak o partilerin temsil oranlarıdır. O milletvekilleri tabii kendileri nasıl karar alırlar, partileri nasıl istişare ederler, o beni ilgilendiren bir husus değil. Ben en doğru adaylara, en doğru bakanlıkları teklif etmeyi bir sorumluluk olarak görürüm. Ondan sonrası eğer hayır derlerse onu o zaman yine ehliyet ve liyakata bakarak hiçbir siyasi görüşü öne çıkarmadan ehliyet, önümüzdeki 2 ay, 2,5 ay kısa gibi görünüyor ama çok kritik bir dönem. Terörle mücadele devam ediyor. Ekonomik alanda dünya küresel olarak bir ekonomik bunalım içinden geçiyor dünya. Böyle bir dönemde indi tek taraflı bakış açılarına izin vermem. Doğru olan neyse onu yaparız. Dolayısıyla bütün partilere bana verilen oran nispetinde teklifte bulunurum. Evet veya hayır demek onların takdiri. AK Parti'nin Sayın Cumhurbaşkanımızın genel başkanlığı ve ilk daha kuruluşundan itibaren öne çıkardığı önemli bir ilke. Bu ilkenin temel felsefesi siyasete kan değişimine imkan sağlamak ve statik bir yapıya AK Parti'nin dönüşmesini engellemekti. Felsefi yaklaşım itibariyle doğru bir ilke olduğunu hep kabullendik. Ama bu sefer özel bir durum hasıl oldu. Çok kısa bir sürede, 2 ayda, 3-4 ayda bir dönem bitmiş oldu. Bunu dönem olarak saymak, bazı arkadaşların hani tam da siyasete girmiş ve tecrübe edinmiş, 2 dönemde tecrübe edinmiş arkadaşların birikimlerini kullanmak bakımından zorluklar doğurur. Dönem olarak saymamak da bu sefer 3 dönemi doldurmuş olan arkadaşların hakları bakımından yanlışlık olur. Bir heyet oluşturduk, bir tüzük heyeti son MYK'da. Tüzük heyetine bu konuda çalışma talimatı verdim ama tüzüğümüzde sadece bu değil, başka değişikliklerin olmasını da planlıyoruz. Onların hepsini çalıştırdığımızda temelde bu kuralın amacı nedir? Amacı mümkün olan bir yenilenmeyi sağlamak ama mümkün olan en geniş insan kaynağı kadrosunu, devlet adamı kadrosunu da sürekli potada tutmak. Bu ilkelere dayanan bir çözüm bulacağız.